Yayılan kent lokantaları, halk lokantaları bugün Bursa Büyükşehir'in söylediği ismiyle semt lokantası olarak karşımıza çıkıyor. Bugün burada Sayın Bozbey tarafından Bursa'daki ilk semt lokantası Büyükşehir'in açılıyor. 4 kap sıcak yemeğin 60 liraya verileceği, bir nebze olsun dışarıda yemek yemek zorunda kalanların ucuza ekonomik olarak sağlıklı, besin değeri yüksek, iyi yemeğe ulaşabilecekleri bir seçenektir. Bunun için Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum, kendisini takdir ediyorum.
Yakalayabiliyor muyum bilmiyorum.
Sayın Başkan ifade ediyorlar, yıl sonuna kadar bu sayı 4'e çıkacak ve hızla artacak.
Kurdele var.
Türkiye'de bütün CHP'li belediyelerde gücü yeten, bütün büyük şehirlerde ve güçlü il ve ilçe belediyelerinde bu hizmet ortaklaşacak. Önümüzdeki günlerde tabelasıyla, ismiyle tek tipleştirilecek. Bu noktada büyük ihtimalle kent lokantası isminde hepsinde birleşeceğiz ama o güne kadar semt lokantası adıyla da burada çok önemli bir katkı fayda sağlayacak olan bu lokantadan gelip karnını doyuracak olanlara şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hali vakti yerinde olanlara şu çağrıda bulunuyoruz. Bu lokantalara mutlaka askıda yemek uygulamasını da getiriyoruz. Yani 400 lira cebinde buna katkı sağlayabilecek parası olan birisi gelip bu lokantaya 400 lira ödeyip parası olmayan 10 kişiye ya da 10 öğrenciye kendi tarif edebilir. 10 kadına, 10 öğrenciye, 10 yoksula buradan gelip ücretsiz yemek yeme imkanı da yaratabilirler. Bu dayanışma içinde herkese çağrıda bulunuyorum. Bu iyi örneklerin artmasını ümit ediyorum. 3 gündür Bursa'dayım. Çok yüksek oylarla seçilen bütün belediye başkanlarımızın ilk 100 günlük icraatları sonucunda halkta büyük teveccüh uyandırdıklarını gördüm. Bursa'da bir tane niye CHP'ye oy verdim pişmanım diyen görmedim. Ama sizin gibi helal olsun, hakkımı, oyumu helal ediyorum diyenleri gördüm 3 gündür Bursa'da.
Size hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkçı belediyeciliğe devam edeceğiz. Şeffaf, israftan uzak, hizmet odaklı, halk odaklı belediyeciliğe devam edeceğiz. Belediyecilikte destan yazmaya, belediyecilikte tarih yazmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin makus tarihini değiştirmeye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmaya yürüyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çalışacak emekçi kardeşlerime başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Pardon. Sıkıştım, geçemiyorum, kusura bakmayın. Geçemiyorum.